Hoş geldiniz programımıza Dilek Hanım öncelikle. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Siz de hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ekip kadronuz ve sizin enerjisiyle, enerjinizle bizler de adeta davetsiz misafir ve Show Türk ailesi olarak kendimizi çok iyi hissediyoruz bu noktada.
Teşekkürler.
Enerjinize hayran kaldım diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bizleri de en güzel şekilde burada ağırladınız.
Her zaman bekleriz. <laughs>
Şimdi Dilek Hanım, önceliğimiz sizleri tanımak olsun. Bu sektöre nasıl giriş sağladınız? Sektörünüze giriş hikayeniz nedir? Bu serüven ve yolculukta neler yaşadınız? Aslında Dilek Hanım kimdir diye bir başlayalım. Sonrasında devam edelim.
Tamam. Dilek Hanım kimdir? Dilek Hanım Hatay İskenderun ilçesi. İskenderun kızıyım ben.
Hı hı.
Ee, bu sektöre aslında yıllardır atılmak istiyordum ama farklı sektörde çalışıyordum. Ee, bakımlı olmayı, güzel olmayı kesinlikle çok seviyorum.
Göründüğü gibi de diyelim. <laughs>
Yıllardır hayalimdi ama e, bu seneye rast geldi.
Hı hı.
Kötü bir döneme rast geldi ama atlattık sayılır. Çok şükür. altı Şubat depreminden daha önce çünkü ben başlamıştım bu sektöre. kırk beş gün kapalı kalmak zorunda kaldık.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
Sonra teşekkür ederim. Ee, hızlı demeyeyim de yavaş yavaş e, büyük problemleri aştık. Şu an yeni yeni e, atılımlarımız devam ediyor, adımlarımız devam ediyor.
Şahane. Yani aklınıza gelebilecek her şey burada mevcut.
Evet. Tabii türben tasarımı bile başladık yani mesela türben tasarımı da başladık.
Biraz bahsedelim mi? Evet.
Tırnak, kaş laminasyon, e, cilt bakımı, lazer, e, bay bayan lazer epilasyon.
Hı hı.
E, son teknoloji cihazlarımla ve uzman ekibimle e, iddialıyız. Alexandra'nın anlamı savunmak, korumaktır.
Evet.
Biz de bu yola bakımımızı, güzelliğimizi savunmak ve korumak.
Aa, şahane.
Yani sizlerin bakımının, güzelliğinin savunucusu ve koruyucusu olarak yola çıktık, bekliyoruz.
Süper.